Hepinize <laughs> merhaba arkadaşlar. Ben Miniş. Evet. Evet, benim bir adım yok. Doğru. Hayalimdeki tek istediğim. Her neyse. Evet arkadaşlar. Bu yani lan nasıl konuşuyorduk? Ya şöyle diyeceksin. Ne? Ne diyordum? Her neyse arkadaşlar. Ben galiba konuşmayı unuttum. Ne? Ne diyorsun? Her neyse arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Ben ilk defa çünkü başlıyorum galiba. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Kediyim ama. Neyse, her neyse arkadaşlar. Kanka buraları neden sildi ya? Kanka ne yapayım? Sus bir de kanka. Arkadaşlar bugün avukatçılık bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Her neyse. Kanka ne diyeceğim ya? Kanka tamam ya. Arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Özür dilerim, yanında kankam var ya. Tamam tamam. Ya tamam tamam. Tamam tamam. Ya tamam tamam. Neyse arkadaşlar, o da söyleyemeyecek galiba. Çok uzattık. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi bugün arkadaşlar avukatçılık bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Avukatçılık bölümünü arkadaşlar ben aslında hep kafamızda belirlemiştik. Ama çekememiştim. Zamanım olmamıştı. O yüzden bugün arkadaşlar avukatçılık bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Birazcık komik olabilir yani. Bilmiyorum komik olacak mı olmayacak mı, bana biraz komik gelebilir arkadaşlar. Zaten önceden oynamıştım oyunu. Ondan sonra şimdi şeyini çekeceğim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Aa, bir şey söylemeyi unutmayayım. Şey yani kanala abone olmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bakın bu bizim için çok değerli bir şey arkadaşlar bak. Ya sizden <laughs> değerli değil yani, pardon da. Sizin de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atın, yorum atın. Biz istediğinden zaten like'lar. Ne? Ne diyecektim ama. Neyse. İşte arkadaşlar like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Neyse arkadaşlar, şimdi ben de mi çok lafı uzattım? Evet arkadaşlar, o da çok... Ne yapıyorsun kanka? Evet arkadaşlar, o da lafı çok uzattı. Hadi videoya geçelim. Ay. Ay. Ay, arkamda güneş çarpması. Şu pencereyi kapatayım. Çıktı. Tamam. Ay, biraz açsam mı? Dur geri açayım. Heh. Ay. Bugün de kimse gelmedi ya iş yerine. Çok garip. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Gel.
Merhabalar. Merhabalar. Müdürle mi görüşüyorum acaba? Yok, ben müdür değilim. Ben bir tek burada çalışan bir avukatım. Peki yani ben size bir şey için gelmiştim. Evet. Yani böyle bir hakim savunma gibi şeyler mi böyle? Bir dakika. Her neyse, özür dilerim. Aha, neyse. Ya ben evde bir tane tişört almıştım. Tamam. O tişörtü de evde bulamıyorum. O yüzden size bulmanız için geldim. <laughs> Şaka mı yapıyorsunuz? Aa, hayırdır, ne oluyor size? Biz kayıp eşya bulmuyoruz. Bir tek pankek yiyor, inanamıyorum ya. Ya nasıl bulmuyorsunuz? Siz ne biçim avukatsınız? Ne? <laughs> Hanımefendi, biz o tür işleri yapmazsınız. Eğer çok aradıysanız, bulamadıysanız yine tişörtçüde aynısını alabilirsiniz. Ne? Siz nasıl ilgilenemezsiniz? Bu kadar yol gelmişim. Arabamın mazotunu harcamışım. Siz bir bana yardım edin. Hanımefendi, şu an ne yapmamızı istiyorsunuz yani? Yani nasıl desem, böyle bize yardım edebilirsiniz değil mi? Evet. Peki sizin adınız ne? Pardon, bir dakika, ben mi söyleyeyim? Sizin adınız ne peki? Benim adım <coughs> hanımefendi. Ha, pardon. Benim adım Gülcin mi? Gülçin, Gülçin. Ha, tamam. Pardon, takıldım. Kardeşim Gülce var da bunun için böyle bir adım takılıyor. Ha, Gülçin. Çok garip. Neyse, adınızın takılmasına garip dedim de. Tamam, siz Gülçin Hanım. Peki sizin adınız ne? Benim adım Zeynep. Tamam. Zeynep Hanım, sizin müdürünü, ben müdürünüzle konuşmak istiyorum. Ha, bir de bir dakika. Bir de bu eşyalar ne böyle? Onlar süs hanımefendi. Ha, ben de başka birilerinin süs eşyasını bulmuşsunuz sandım. Değerli gözüküyorlar da. Ay, şu süpürge ne geziyor burada, unutmuşlar. Bakın burada eskiden kalma bir şey var, böyle bir taş gibi özel. Ay taşı mı diyorlar bilmiyorum. Burada bir tane özel kalpten yapılmış maket var. Burada ay ay düştüm. İyi misiniz hanımefendi? İyiyiz. İyiyim de ayağım kaydı. Her neyse, burada da bir tane özel camdan yapılmış bir tane ayıcık var. Ha. İşte o yüzden. Ha. Ben de birinin kayıp eşyasını bulmuşsunuz sandım. Yok, avukatlar o işleri yapmaz hanımefendi. Bana biraz komiğime gitti ama.
Hiç sevmedim. Ne? Boş ver. Adınız neydi? Zeynep. Sizin adınız Gülçin. Tamam Gülçin. Tamam. Size hemen tamam. Tamam Zeynep Hanım, ben... Müdürünüz nerede bu arada? Tam söyleyecektim. Bir üst katımızda. Bir üst katımızda ama nerede? İşte bir üst katta odalar bakarsınız yazar muhtemelen. Tamam, teşekkür ederim. Rica ederim. Çık. Aa, kayıp eşya için bize geliyor. <laughs> Bir de tişört için. Cüzdan olsa gene birazcık ilgilenebilirdik de kayıp tişört için ne ya? Allah'ım ya, şu ne ya? En iyisi ben de şeylere göndereyim, götüreyim bunu. Çıktı. Çık. Ay. Ay. Aa, bugün müşteri gelecek miydi acaba? Beni aramıştı da Zeynep Hanım. Tık tık tık. Kim geldi acaba? Gel. Merhabalar, merhabalar. Siz müdürsünüz galiba. Yok ama yardım edebilirim. Ya şey, ben aşağıda bir tane avukatla görüştüm. Hı. Evet. İşte görüştüğünüz avukatın adı neydi peki? Zeynep mi dedi? Ne dedi ya? Selim mi dedi? Neydi? Zeynep Hanım. Evet, Zeynep Hanım galiba işte. Zeynep Hanım dedi. Çok gıcık oldum o kadına. Belki siz yardım edebilirsiniz. Evet, sorununuz ne hanımefendi? Yani hiç gıcık bir kadın değildir ama çok tatlı bir hanımdır aslında. O kadın evli mi? Hayır, bekar daha. Neyse. Her neyse, korkmam olmuş. Evet, sizi dinliyorum. Yani burada sizin adınız ne? Benim adım... Bir dakika. Ay. Biraz söyler misiniz? Sizin adınız ne? Ha, benim adım Ayşe. Hı, Ayşe Hanım. Evet. Ayşe Hanım, size bir şey söylemem lazım. Efendim. Evet, zaten başından beri onu söylemeye çalışıyordunuz hanımefendi. Şey, benim şimdi tişört, ben tişört almıştım, tamam mı? Tamam hanımefendi. İşte ben o tişörtümü şey yapmaya çalıştım böyle. Aramaya çalıştım yani odamda. Belki size daha detaylı anlatırsam kabullenirsiniz. Detaylı, detaylı anlatıyorum Allah size. Evet hanımefendi. İşte ben bulmaya çalışırken bulamadım. Çok aradım, çok aradım, bulamadım. Evet. Ve onun için de size danışmaya geldim. <laughs> Hanımefendi. <laughs> Kendimi zor tutuyorum şu an. <laughs> Hanımefendi gerçek misiniz? Ciddi misiniz hanımefendi? <laughs> Masam da kaydı ya gülmekten. Ay. Ay. Ay, dur şöyle dik duramadım bir gülmekten.
<laughs> Hanımefendi biz kayıp eşyalara yardımcı olmuyoruz. Özellikle kayıp tişörtte. <laughs> Yenisini alabilirsiniz eğer hiç bulamadıysanız. Herkes öyle dedi. Demin ki kadın da öyle dedi. Bu arada sizin adınızı öğrenebilir miyim? Sizin adınız zaten Ayşe'ydi değil mi? Ayşe. Ayşe evet. O Zeynep, siz Ayşe. Evet Ayşe Hanım tamam. Tamam. Siz de yani aptal olduğunuz için. Aa, ne dediniz siz? Pardon. Her neyse ben artık buradan çıkayım, çok dayanamadım. Tamam. Bu kayıp eşya değil değil mi yani? Yine demin alt kata da sordum da değerli eşyalar dedi. Siz kandırmazsınız muhtemelen. Hiç kandıracak bir kadına benzemiyorsunuz. Adınızla beraber. Yok, bunlar kayıp eşyalar değil maalesef. Yani biz kayıp eşya dediğim gibi bulmuyoruz. Ama size tabii ki de yardım ederdik kayıp eşya olursa. Ay yeter artık ya. Tamam hadi ben gidiyorum. Müdürünüz nerede? Benim evet iki yan odam. İki yan odamın çaprazı. Evet tamam. Evet. Son kararınız evet. Teşekkür ederim. Aslında teşekkür etmeme de gerek yok ama neyse. Çıkartıp. Aa, ne oldu ya? Çok değişik bir kadın geldi. Ay neyse ben de şu eşyam düşmesin bari. Ay düştü eyvah. Neyse kırılmadı. Ay. Ay. Ya. Beni Zeynep Hanım aradı ya. Neyse. Ne oldu acaba? Zeynep Hanım da beni aradı. Ay ay suluğum düştü. Ay hafiften döküldü. Neyse bir şey olmaz o kadar cidden. Ay Ayşe ve Zeynep Hanım aradı beni. Çok merak ettim ne oldu acaba neyse. Şuraya koyayım. Tık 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 tık. Gel. Kim geldi acaba? Çık. Ah, merhabalar. Siz müdür oluyorsunuz galiba. Evet de hanımefendi neden bu kadar sinirlisiniz ki? Şu an söyleyecek zamanım yok. Nasıl yani? Şu an söyleyecek zamanım yok dedim. Siz kayıp eşyaları bulamıyor musunuz? <laughs> Hanımefendi dalga mı geçiyorsunuz siz? Aa. Allah aşkına nasıl dalga geçebilirim bu ifadeyle? Sorabilir miyim? Şey yani o demek istedim. Onu demek istedim işte. Nasıl dalga geçiyor olabilirim? Hanımefendi dalga geçiyor olmalısınız bence. Çünkü biz kayıp eşyaları bulmuyoruz. Peki kayıp tişörtü bulur musunuz? Ne? Kayıp tişörtü bulur musunuz? <laughs> Ne diyorsunuz hanımefendi? Aa, neyse en baştan ben sana anlatayım o zaman konuyu. Bakın. Şimdi ben Evde bir tane tişört almıştım, tamam mı? Evet. Ben evde onu bulamadım hanımefendi. Tabii ki de hanımefendi. Yani ondan sonra evde bulamayınca muhtemelen avukatlar bir şey yapıyordur dedim. Geldim. Zaten muhtemelen siz yapıyorsunuz dedim. Ve doğru çıkar, kesin doğru çıkar dedim ve geldim. Size inanırım dedim. Hı hı. Geldim. İlk önce Zeynep denilen bir tane hanıma gittim, danıştım. Oralı olmadı. Yani şöyle demek istedim. Nasıl? Zeynep Hanım hiç oralı olmadı. Şu mantıktan özür dilerim. Böyle yani maalesef o işleri yapamıyoruz. Biz kayıp eşyalar için hiçbir şey yapamıyoruz dediler. Ve güldüler. Tabii ki de hanımefendi yani biraz... Bunlar kayıp eşya değil mi yani? Bakın iki tane avukata danıştım. Hiçbiri bana bir şey diyemedi. Hanımefendi şöyle demeliyim ki maalesef gerçekten de bu durum gülünebilecek bir durum. Ben anladım sizin olayınızı ve bu gerçekten de bizi ilgilendiren bir konu değil. İsterseniz tekrar mağazadan aynısını alabilirsiniz eğer bulamazsınız. Ah, ben sırf bir paramı mı harcayacağım? Bu kadar gelmişim bakın. İlk avukatta da dedim şunu. Ben bu kadar gelmişim. Bir daha mı gideceğim o yolu? Hanımefendi yani <laughs> biz bu işi maalesef yapamıyoruz. Ve şu an bence zaman kaybediyorsunuz. Yenisini alsaydınız şimdi hala devam ederdiniz yani bence. Aa, siz ne kadar bir şeysiniz ya. Bir de bu arada sizin ne diyecektim? Hanımefendi isterseniz biraz düşünün ve konuşun. Yok. Sizin adınız neydi? Ha, benim adım Hayriye. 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 Değişik. Nasıl yani? Hayriye Hanım yani. Ben o yüzden bu işi yapamıyorum. Sizin adınız ne bu arada? Gülçin. Tamam Gülçin Hanım, biz de bu işlere danışamıyoruz. Çok özür dilerim. Ah, gidiyorum ya. Başka avukata da gidebilirim, bilmiyorum. Sen daha üstünlerdir. <laughs> Gene aynı şeyi yaşayacaksınız ama. Tamam, siz isterseniz gidebilirsiniz ama gene aynı şeyi yaşayacaksınız. Gideceğim lan. Kıskan, kıskan lan, kıskan. Ağla ağla kudur. Çıkırt. Aa, biraz yavaş kapatsaydı. Aa, ne oldu ya bu hanım böyle? Neyse, saat kaçmış? Aa, saat. Saat 4. Hemen gitmeliyiz. Aa, mahvettim her şeyi ya. Mahvettim.
Neyse bir dakika. <laughs> Lan doğru, daha bir saatimiz var ya. Beyinsiz. Lan bir dakika. Bugün 2 saat sonra gidecektik ya, doğru. Hay. Hay benim anamın şeyini ya. Neyse. Şuradan bilgisayarımı çıkarayım bari. Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar videomuzu izledik ve ben de arkadaşlar sonunda ay ne oluyor lan? Ay arkadaşlar ben de sonunda ezberleyebildim laflarımı. O yüzden şimdi arkadaşım beni yandan bakıyor. Bakma bakma lan bakma. Bakma bakma. Neyse. Evet arkadaşlar, bu şu an videomuzu birlikte izlemiş olduk. Ve arkadaşlar bir sonraki video çekişimizde görüşürüz. Bay bay.